Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi sizlere yeni ay videosunu anlatmak üzere karşınızda bulunuyorum. Tabii ki Oğlak Burcu'ndaki yeni ayı anlatacağız ve efendim ne diyoruz? Öncelikle hemen şu an bir saniyenizi bile almaz. Hemen şöyle basarsanız e, abone ol tuşuna çok mutlu olurum efendim. Yanında da çan tuşu var biliyorsunuz. Bildirim almak isteyenler hemen çan tuşuna da basabilirler. Bunun yanı sıra özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve efendim tabii ki bütün sosyal medyalarda çok aktifim. İşte TikTok ve Instagram'da daha fazla. Böylelikle sizlerle birlikte olmaktan da çok mutluyum. Geldik yeni bir senenin ilk yeni ayına ve e, yeni aylar, dolunaylar biliyorsunuz e, o ayın kalitesini belirleyen enerjiler, fenomenler. Muhakkak ki izlemeniz lazım. Hele bu videonun başını muhakkak izleyin. Yükseleninizi ve ay burcunuzu da izleyin. Neslihan Şirin Hayat'a da abone olun. Orada da izleyin. Buradan da efendim videoları oraya parça parça burç burç olarak da atmaya başlayacağım. Zaten haftalık bu haftanın kahve enerjisini de oraya yükledik. Bakalım kahve falınız nasıl çıkmış değil mi ya? Evet efendim, şimdi shorts videolarımı da izlerseniz çok mutlu olurum. Altına bol bol yorumlar yapın. Hayatla ilgili her şey var bu kanalda aslında. Geziler, işte yaptığım el işleri, gezilerim, her şeyler, yemekler falan shorts videolarında da ilginç şeyleri paylaşıyorum. Hadi bakalım bu yeni ayın güzel enerjisi ve olumlaması nedir efendim? Evet, aşk çıktı. Aşk hayatınıza beklenmedik anda girebilir. Enerjini, iradeni, sabrını hazırla. Olumlu, doyumlu bir aşkı kendine çekmek için auran temiz olmalı. İlişkin varsa sorunları da sevgiyle aş diyor. Evet, geçmişteki aşklarıma ve olay durum kişilere teşekkür ediyor. Onların üzerimde bıraktığı olumsuz enerjileri şu anda evrene bırakıyorum. Evrenin kara deliğine gönderiyorum. Yeni olumlu, doyumlu ve zengin aşk hayatıma evet diyorum. Evet, evet, evet. Aşağıya evet yazın arkadaşlar. Evet çıktı. Çünkü gerçekten dersler alarak ilerliyoruz. Tabii ki bütün yaşam derslerimi keyifli olarak alıyorum deyiniz. Neslihan Şirin kartlarından da alırsanız efendim çok güzel bir enerjisi var. Her eve lazım. Ve şu anda indirimde. Aşağıdaki WhatsApp numarası da yine yazabilirsiniz. Şimdi efendim biliyorsunuz anlatacağız yeni ayı. Sonra da melek kartlarımızdan çekeceğiz. Bakalım enerjiler e, burçlara ne diyor, melek mesajları ne diyor. Bu da çok önemli benim için.
Şimdi arkadaşlar burada harita önümde açık zaten. on bir Ocak saat on dört elli yedide Oğlak Burcu'nun yirmi derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Oğlak Burcu askeriye, polis, devlet, aynı zamanda Satürn'ün yönettiği bir burç ve onuncu evin sahibi Oğlak Burcu ve Satürn. Tabii ki burada e, kurumlar, işte, e, büyük kurumlar, devletle ilgili memurdur, amirdir, böyle gibi işler. Hani devlet işleri diyoruz ya, işte onlar ve aynı zamanda da Oğlak Burcu'nda haritanızda Oğlak Burcu neredeyse onunla ilgili olaylar, Satürn'le ilgili olaylar tabii ki bu yeni ayın konularını oluşturacak. Aynı zamanda düzenle ilgili, düzen kurmayla da ilgili. An haritasında yeni ay sekizinci evde oluyor. Bu da ortak işler, krediler, borçlar, miras, onun sonrasında neydi? Gizemler, dedektiflik, merak, akrebin evi, Hades'in evi, ölümle alakalı ama şimdi ölümü e, tabii ki direkt ölüm diye demiyoruz. Bir şeylerin bitişi, bir şeylerin yeni bir hayatın başlangıcı diyoruz. Ve burada Neptün ve Uranüs'ten çok uyumlu iki açı var. Sezgilerimiz so- çok güçlü, zihnimiz açık. Merkür Retro'yu da def ettik biliyorsunuz. <laughs> Allah'ıma şükürler olsun. Ee, yükselen burcunun ikizler olduğu bir yeni ay. Bu da zeka, anlaşma, görüşme, zihin, zihin ve ikizler burcu kısa yollar, kısa e, vadeli planlar, kısa vadeli e, projeler, konuşma değil, asparagas. Yine Oğlak arkadaşlar, yine devlet erkanını, yani şeyi anlatır mesela, işte siyasileri, siyasi yapılanmaları da anlatır efendim. Yükselen derecesi Aldebaran sabit yıldızı ile bir kavuşumda e, astrolojide çok güçlü kabul edilen dört yıldızdan biridir Aldebaran, askeriyeye anlatır. Biliyorsunuz ama bu yıldızlar haritada olmalı mı olmamalı mı diye de bir e, şey var. Çünkü onların acayip derecede cezalandırıcı bir yönleri de vardır. E, bunu göz önüne almalıyız. Aldebaran başarı getiren bir yıldız. Aldebaran, e, Aldebaran'ın özelliği yalan söylememek, kandırmamak. Ee, eğer böyle kişiler varsa da bu yeni ayda ortaya çıkıp cezalandırılabilirler. Kandırılma ve yalanlarla ilgili arkadaşlar e, çok önemli enerjilere ev sahipliği yapacak bu yeni ayımız. Evet, şöyle an haritasına yine bakıyorum. Plüto Oğlak'ın son derecelerinde, artık Kova'ya böyle bir milim kaldı, geçti geçiyor. Çünkü bakın yirmi beş Ocak'ta artık direkt Kova'ya geçiyor ve yirmi yıl Kova'da kalıyor. Bunun için bir video çektim. Güncel olarak da videom yarın öbürsü gün çekeceğim yine. Bunu çekmiştik. Nerelerde geçireceksiniz hepsini anlatmıştık. Plüto Kova dönemi çok önemli. yirmi yıl bir jenerasyon gezegeni olan Plüto, o küçücük cücecik gezegen Nasıl da hayatımızı etkiliyor. Şimdi Plüto Kova'nın birinci evinde ama sizin de hangi evinizde bunu anlatıyoruz. Satürn yine Balık'ta, henüz e, iki yılımız, iki buçuk yılımız var. Neptün Balık'ta, Satürn ve Neptün rahat durmuyorlar. Biliyorsunuz Satürn ve Neptün e, yani bir kere Neptün'ün o gizlediği, sisler perdesi içine aldığı her şeyi Satürn bir kere döve döve onu böyle Neptün'ü tokatlaya tokatlaya <laughs> ortaya çıkarıyor. Ki ortaya çıkıyor biliyorsunuz gizemler. Ee, bunun yanı sıra Merkür Yay'da, e, Mars Oğlak'ta. Evet, Mars da Oğlak'ta, henüz yeni girdi. Bakıyoruz yine arkadaşlar, dişicil enerjilere dikkat edelim. Burada Lilith dördüncü evde, ailemizin, ailemizde olan kargaşa ve dişicil enerjilere dikkat edelim özellikle. Ve ikizler yükseleni olan bir yeni ay, Uranüs yine Boğa'da, Jüpiter de yine Boğa burcunda. Burada Uranüs'ün aldığı güzel etkilerden ve Neptün'e olan güzel açılarından da bahsetmiştik. Arkadaşlar böyle hep iyilikte kalalım. Ne diyoruz efendim? İyilikte kalalım. Evet, iyi insan olalım ki enerjiler bize güzel yönde dönüş yapsın, öyle değil mi? Oldu oldu oldu, amin şükür diyoruz. Ve evet, yükselen burcunuza da bakınız, ay burcunuza bakınız, aşağıya da aldık kabul ettik yazınız efendim. Geldik Koç burcumuzdan başlıyoruz efendim. Sevgili Koç burcu onuncu evinde geçiriyor şimdi. onuncu ev ne demektir efendim? Satürn'ün evi. Koç burcu bu yeni aydan direkt olarak etkilenen burçlar arasında zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk burç olduğu için Koç burcu yeni ay, dolunay, tutulmalar hangi burçtaysa Koç da onun evinde geçiriyor zaten. Öyle bir sıralaması oluyor, bunun matematiksel bir sıralaması var. Neyse, buna kafa yormayın. Koç burcu onuncu evinde, Satürn'ün evinde deri, dizler, dişler, bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kariyer evi, statü evi, devlet erkanının evi, devletle ilgili işlerimizi anlatıyor ve sevgili Koç burcu da böyle bir etkiler alabilir arkadaşlar. Ee, ve e, biliyorsunuz yine sizin e, en çok etkileyen sizi yani enerjinin e, ve aksiyonun gezegeni Mars. Yine biraz Satürn'le kavuşumda iki kötücül yani geçireceksiniz siz bu e, şeye. Yeni ayı. Onun için koçlar yine trafiğe dikkat etsin. Yine böyle ders alıcı şeylerden birazcık uzak dursun. Güzel bir kart çekelim bakalım şimdi ne çıkmış. Zafer arzun gerçekleşiyor. Böyle devam et. Zafer çıktı. Ne kadar güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Zafer geliyormuş Koç burcuna. Evet, Boğa burcu dokuzuncu evde yurt dışı işleri, Ee, işte yine karaciğer, kalçalar e, ve efendim dizlerimize dikkat ediyoruz sevgili Boğa burcu. Bu evde geçireceğin için böyle hafiften ağrırsa bu bölgeler dokuzuncu evde geçireceğin içindir. Yani kalıcı illaki bir şeyler olacak da demiyoruz efendim. Sevgili Boğa burcu, astrolojiye merak sarabilirsin dokuzuncu evde mesela ve aynı zamanda işte Reiki, yoga, sistem seni böyle biraz e, gizemli olaylara doğru sürükleyebilir, gizemleri merak edebilirsin ve aynı zamanda işte gezebilirsin. Uzak yollar, uzak vadeli fikirler de demektir ama Jüpiter'in evinde de şanslı bir evdesin. Hadi bakalım, bakıyoruz Kova, e, Boğa burcumuza. Bir durumu düzeltmen gerekiyor. Yardım al diyor. Diğer kişiye de empati yap diyor. Empat biri haline dönüşüyorsun ve empati kur. Bakalım karşıdaki insan da ne düşünüyormuş diye bir düşün. Sevgili Boğa burcu, demek ki böyle bir enerjilerde kalacaksın. Evet, güzel bir melek mesajı geldi boğalara. Şimdi geldik efendim İkizler Burcumuza. sekizinci evinde geçiriyor İkizler Burcumuzda yeni ayımızı. Şunu böyle şöyle anlatabiliriz. Yeni ay zaten nerede gerçekleşiyordu? An haritasında sekizinci evde gerçekleşiyor. Yine işte ortak alanlarda ortak iş yapanlar, miras, nafaka, onun sonrasında toplu paralar alma, verme sana gelebilir, senin ödemelerin olabilir, onları ödersin, rahatlaşırsın falan. Sevgili İkizler Burcu sekizinci ev akrebin evi, biraz tutkularına, e, dürtülerine engel ol, olur mu? Yani tutkular evi, aynı zamanda gizemler evi e, ve yine e, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, cinsel organlar, e, mesane, rektum, yumurtalıklar, yani bunlara bir dikkat edelim arkadaşlar. E, cerrahi müdahaleler olabilir, ufak tefek. Yani gidersin her zaman, bakın korkuyorsunuz diye anlatıyorum. Küçücük bir e, benim vardır, gideyim aldırayım dersin, o yeni aya denk gelir işte yani. O gibi gibi şeyler olabilirler. Yani Merkür Retro bittiğine göre ve Venüs Retro falan olmadığına göre de ameliyat günlerini de alabilirsin yani herhangi bir mahsuratı yok. Mahsuratı derken Türkçe'ye yeni kelimeler katıyorum ben arada, biliyorsunuz arkadaşlar. Ve e, bu arada ikizlerin de kartını hemen çekiyoruz. Seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle. Sezgin ve düşüncelerin hayalleri yoluyla sana çok güzel mesajlar geliyor. Ay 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 ikizler. Evet, geldik efendim Yengeç burcumuza. Şimdi Yengeç burcu yedinci evinde bir kere evlilik evi, alyans evi, aynı zamanda e, uzun ilişkiler evi, uzun vadeli yine e, ilişkin vardır. Onu da bu evin içine koyabiliriz efendim. Belki evlilik teklifi alabilir yengeçler. Evle ilgili yani taşınma, atama, tayin de. Ben e, bu evle ilgili arkadaşlar böyle bir şeyler söyleyebiliriz. Çünkü e, yedinci ev anlaşmalar, sözleşmeler evidir. Buna da dikkat edin ve Anlaşma sözleşmelerinizi iki kere okuyun. Ve efendim yine böyle iç organlarımız, omur, omurga derken şu bel kısmımız ve belimize de niye orayı gösterip tutuyorum onu bilemiyorum. Ben çünkü bel fıtığım olduğu için <laughs> herhalde bu evde geçiriyor sevgili yengeçler. İletişim ve sanatla, meslekle ilgili önemli bir yaşam amacım var. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine asla izin verme. Çok güzel şeyler oluyor yengeç. Bir sosyal medya mı açıyorsun yengeç? Ve efendim yani ne bileyim yedinci evde bir ortak böyle bir grup çalışmaları falan sana çok iyi gelebilecekmiş sevgili yengeç burcumuza da. Böyle güzellikler var yeni ayda. Evet, geldik efendim sevgili Aslan burcumuzda. Ee, bu arada Aslan burcumuzda altıncı evinde geçiriyor. altıncı ev genel hayat evi arkadaşlar. Genel hayat ve bağırsaklar ve genel vücut yani. Baştan aşağı oram ağrıyor, buram ağrıyor falan filan diyebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Genel vücut olduğu için bunlar geçici bir süre yeni ayda böyle ödem toplama falan filan olabilir aslanlarda. Ve aynı zamanda arkadaşlar altıncı ev taşınma, atama, tayin, ev düzenleme, badana yapma, fatura ödeme, işte gitgelli böyle angarya ne iş varsa altıncı evin etkisi altında. Aslanın kartı. İletişim ve sanatla ilgili çok güzel bir şeyler var. Lütfen güvensizlikler seni engellemesin. Sana yardım edecek meleklerin varmış. Ay ay, Aslan da zaten çok sever ön planlara çıkmayı. Demek ki ön plana çıkıp güzel bir iletişim kurup böyle şeyde olabilir yani. Ne derler ona yani. Bir hani ön plana çıkma fenomen falan aklıma gelmedi ama iyi fenomenlerden olabilir sevgili Aslan. Geldik efendim terazimize. A, pardon. Geldik Aslan'dan sonra Başak Burcumuz beşinci evin beşinci evde yeni ayı geçiriyor. Başak Burcumuz beşinci evde kalp, akciğer, işte damarlarımız, yaşam enerjimiz demek olan böyle fişek gibi bir evde geçiriyorsun. Ön plana çıkabilir, sahnenin önünde olabilir, bir tiyatro, işte sanatla ilgilenebilirsin. E, sanatın her dalıyla, yani seramik de sanattır arkadaşlar. E, ve ön plana çıkmak demektir. Aynı zamanda aslanın evi biraz rizikolu bir ev. Yani aslan böyle vur dedim mi öldüren <laughs> cinslerden. Yani bir şeyin abartısı, borsa, kumar, bitcoin, sanal paracılar zaten beni artık mahvedecekler. Oynamayın oynamayın diye diye. Dikkatli oynayın yani ya da abartı yapmayın aslanın evinde sevgili Başak Burcumuz. Yurtdışı işlerinde olabilir. Ve geldik efendim sevgili Terazi burcumuz da dördüncü evinde geçiriyor. Şimdi dördüncü ev aile, yuva, karma, kökler. Ah o dedeler, dedeler, nineler evidir efendim. Tabii ki iyi ki de varlar. Onların şanslarını kabul ediyoruz, şanssızlıklarını reddediyoruz, kara deliğe atıyoruz uzayda. Evet arkadaşlar, dördüncü evde anne, baba, ailenin büyükleri, sevgili terazi.
Aynı zamanda işte beslenme, ayın evi, bes-, beslenmeyle ilgili veyahut da e, sağlıklı beslenme gibi bir şeyler yapabilirsin, rejime başlayabilirsin. Ondan sonra e, benim geleneklerim var yahu, benim atalarım böyle yapıyormuş, ben atalarımın yaptığını yapacağım <laughs> diyebilirsin. Gelenekler, görenekler ve karma köklere dönme. Ay ne kadar güzel, kökler seni etkiliyor. Evet. Bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör. Bir kişiye merhametli bak, e, empati kur, empat bir kişiliğe bürün diyor sana melek kartlarımız. Aynı zamanda arkadaşlar bakın dördüncü ev gerçekten karmanın köklerin seni etkilediğidir. Dikkat et, bir dedeleri, nineleri bir araştır. Onların belki güzel böyle bir e, genlerinde bir değişik güzel böyle yetenekler vardır. Bak bunları araştır. Aynı zamanda beslenme dedik. Dişicil organlar, işte göğüs, e, göğüs kafesimiz, e, dişicil diyoruz da yani er, erillerde de olan mide besiyle alakalı olaylara da dikkat ediyoruz. Geldik efendim Akrep burcumuz da üçüncü evinde geçiriyormuş. Üçüncü evde ikizlerin evinde geçiriyorsun ve sevgili e, Akrep burcumuz kardeşler, e, kısa ebeveyn olmak, kısa vadeli planlar, e, kısa e, yollar e, ve kısa vadeli planlar ve aynı zamanda da arkadaşlar e, böyle aşırı derecede e, sosyal medyayla ilgilenmek, sosyal medyayla ilgili bir şeyler de yapabilirsin. E, konuşmak, dil öğrenmek e, veyahut da işte biraz Merkür'ün evi ya, biraz asparagaslara da dikkat et. Eller, kollar, köprücük kemiği ve e, konuşmaya dikkat ediyoruz efendim. Bu e, akciğerler, solunum sistemimiz yani akciğer, e, kalp e, aslanın işi ama ikizler burcunda da solunum sistemimiz işte grip mrip, dikkat et boğazına. Yüreğine rehberliğine saygı gösterdiğin, dinlediğin takdirde refah sana. Şimdi geliyor refah, koşaraktan geliyor. Haydi bakalım. Evet, geldik sevgili efendim Yay burcu ikinci evinde geçiriyor. Yay burcu mal, mülk evi, para, ev, miras, arabamı sattım, arabamı aldım ya da işte bir ev satın aldım, bir toprak alacağım falan böyle <laughs> yaylar. Böyle şeylerle ilgilenebilirler. Değerler evi, kendinize de çok fazla değer verebilirsiniz. Para, mal, mülk evi inşallah doldursun Allah size, e, herkese. Ve aynı zamanda arkadaşlar boğa, boğanın e, evinde olduğun için boğaz, ense, işte tiroid bezi, bunlara dikkat ediyoruz. İştahımıza, midemize dikkat ediyoruz. Açılabilir. Ay kilolar kilolar yaylarda Jüpiter'den dolayı kilo almaya çok müsait. Melek mesajı geliyor yaylara.
Yoga ve egzersiz sağlığın için, huzuru için, ruhsal gelişimin için gerekli. Yoga yap, egzersiz yap. Ne yaparsan yap, biraz harekete geçiyormuşsun yeni ayla birlikte. Hareketleniyormuşsun. Ee, bu yoga, egzersiz şu an bile sana gerekliymiş. Kaldır bakalım o tatlı poponu. <laughs> Sevgili yay burcu, ben de yükselen yayım ve maalesef kaldıramıyorum ya kendimi. Yani kaldırıp spor yapalım olur mu arkadaşlar? bir iki üç, bir iki üç. Evet, şimdi geldik efendim sevgili Oğlak burcumuz. Sen zaten yeni ay çocuğusun sevgili Oğlak. Hüzünlenebilir, ödem toplayabilir. Psikolojik olarak böyle birazcık böyle baskıda hissedebilirsin. Birinci evdesin. Hani koçlara da söyledik ya. E, koçlar da çünkü Oğlak'ın evinde geçiriyordu yeni ayı. Sen hele Mars ve e, Satürn'ün etkileri altında o birinci evde geçiriyorsun. E, ve birinci ev koçun evinde olduğu için yoğun Mars etkileri var. Yani kavgacı böyle tipleri falan, yani sana bulaşırlarsa, şey yaparlarsa bil ki. Ama arkadaşlar anlatıyorum da bu bir günlük mesele değil. Şimdi yeni ay bir kere bir on beş gün etkili yani. Ben bugün anlatıyorum, bugün olmadı, yarın olmadı, öbür gün olmadı ama bir hafta sonra oldu. Ay neden oldu? İşte yeni ay, yeni ay etkisi sevgili Oğlak Burcu. Yani burada birinci evinde trafiğe, agresyona, e, aşırı derecede adrenalin salgılayabilir Mars. Ona dikkat ediyoruz. Hızlı hareket yok. Zaten Oğlaksın sen. Yani zaten canı teslim ve hızlısın. Bir de Mars'ın etkisiyle hepten hızlanma. Evet, birinci evde baş, diş, başta bulunan organlar e, ve efendim dıştan seni insanların nasıl gördüğü tepkileri, senin et, onlara bıraktığın etkiler, boydan aşağı bir değişim, saç baş olabilir birinci evde Oğlaklarda yenilenme. Evet arkadaşlar, arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak e, vakit geçir doğada. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerden yardım iste. Demek ki Oğlak şu an sürünüyor. <laughs> Çok kötümser, kötü düşünüyor. Ben de çok kızıyorum Oğlak'a. Lütfen, lütfen siz de artık iyimser düşünmeyi öğrenin, olur mu arkadaşlar? Çünkü enerjiler hep yukarıda durmaz, hep aşağıda durmaz. Böyle bir güzellikte kalır ya. Yani böyle yapın. Evet arkadaşlarım. Şimdi geldik efendim sevgili Kova burcu on ikinci evinde geçiriyorsun. Kapalı bir alanda yeni ayı geçiriyorsun. Balığın evinde ayaklarımız, efendim sıvılarımız, lenf sistemimiz, sinir sistemimiz, sıvılar derken kan dahil bu e, evin etkisi alanında bu ev yönetiyor bunları ve aynı zamanda da on ikinci ev kapalı alanlar, işte hastaneler, kendini de böyle odalara kapama, yalnız kalmak isteme, hapishanelerle ilgili olaylar olabilir. Allah korusun yani böyle bir haber bekleyen, müjde bekleyenler, yeni ayla birlikte güzellikler, e bir de Oğlak yeni ayı devletle ilgili güzellikler de çıkabilir. Bakın bu evde geçiriyor bir tanıdığınız falan varsa. Sevgili Kova burcu on ikinci evinde biraz Sanatla ilgilenebilirsin, yeni bir başlangıç yapabilirsin. Bir müzik, bir resim, bir kitap. Evet, bunlar da olabilir. Kafan karışık, karar veremiyormuşsun çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap, uzman görüşüne başvurur musun? Yani bir ne bileyim bir psikoloğa gidebilirsin, bir tarot baktırabilirsin. Uzman derken kendinden yaşça büyük birilerine de gidebilirsin, baktırabilirsin. Sevgili Kova burcumuz, bir uzman görüşüne başvursan iyi olur bakın. Şimdi geldik Balık burcumuz on birinci evinde geçiriyor. Şimdi on birinci evimiz ne demekti arkadaşlar? Kalabalıklar evimiz. Ondan sonra aynı zamanda kovanın evi e, ve siyaset, siyasal alan, e, bununla ilgili bir yenilikler olabilir. Partiler, dernekler, kalabalıklar, yani e, burada bir Facebook'taki gruptan bile bahsedebiliriz yani. Sosyal medya zaten full gaz time, full time sosyal medya zamanı balık için. Yani internette çok vakit geçirebilir, işte oyun oyun da oynayabilir. E, ve on birinci evde E, bu kalabalıklar için yine biz dikkatli olalım arkadaşlar, dostlar. Böyle bir hengameli bir evdir bu. Kalabalıklara hitap etme, onlara katılma, siyaset konuşma falan olabilir. Ee, ve efendim sevgili balık burcumuz, burada da adelelerimiz, işte dizden yukarı kısmımız, aynı zamanda iç organlarımız, sinir sistemimize de dikkat edelim. Açıyoruz. Kafan karışık, karar veremiyorsun. Yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve iyice düşün. Bir uzman görüşüne başvur. O kadar <laughs> bakın karıştırıyorum. Yine burada da böyle bir kart çıkıyor. Demek ki sana da böyle bir mesaj geliyor sevgili Balık burcumuz. Güzellikler sizlerle olsun. Beni takipte kalmayı unutmayın. Videonun başında izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.